Evet arkadaşlar, gerçekten Gaziantep Şahin Bey Ustam Çiğ Köfte Tostçu Yakup'tan herkese selam olsun. Arkadaşlar, dürüm nasıl yapılır ve bilmeyenler için şu anda bir tane dürüm yapacağım ve herkes bunu gerçekten canı gönülden izlesin. Bakalım beğenecek misiniz, beğenmeyeceksiniz. Arkadaşlar, dürüm tarifesi, çiğ köfte dürüm tarifesi nasıl yapılır diye şu anda arkadaşlar yapıyorum. İyi izleyin arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, mesela millet ne yapıyor? Millet başka çiğ köfteler altmış yetmiş gram koyuyorlar. Biz yüz yüz on gram koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve şunu şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle yaptığınızda şunu şöyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görenler görmeyenlere söylesin. Desin ki Tostçu Yakup gerçekten dürüm nasıl yapıyor? Gidin izleyin. Bakın dürüm nasıl yapılır? Çiğ köfte dürüm arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekil arkadaşlar. Ve bunu nasıl yapacağız? Bakın arkadaşlar, şunu şöyle de yapabilirsiniz bakın. Neresi? Ondan sonra bu ne? Acı sosumuz. Bu ne? Burger sosumuz arkadaşlar. Şurayı çek ha. Burger sosumuz gördüğünüz gibi. Tavanı çekme, buraya çek. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi limon ve gördüğünüz gibi nedir bu? Bu da Doritos'umuz arkadaşlar. Doritos ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuz. Ama gene de yapıyoruz arkadaşlar. Doritos tat veriyor. Onun için yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şunu gerçekten on numara beş yıldız bir dürüm yapıyorum. Ama bunu sonuna kadar izleyin. Bakın sonlardan daha neler olacak. Arkadaşlar şöyle. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Ustam Çiğ Köfte Tostçu Yakup'tan tarifi alıyorsunuz. Saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. Baran bir sekne. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiğ köfte neler gelir? Çiğ köfte, burger sosu, acı sos, ondan sonra e, nar ekşisi, ondan sonra gördüğünüz gibi marul, daha sonra domatesi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle domates de koyuyoruz. Şöyle. Bu arkadaşlar limon koyduk. Daha sonra görüyorsunuz bizim süs biberi acımız şöyle koyuyoruz. Gerçekten gördüğünüz gibi izleyin abi. İzleyin bakın. Daha neler, daha neler şöyle arkadaşlar.
Şöyle yaptık. Gerçekten olmasa bir ekmek daha, bir ekmek daha. Şöyle bakın arkadaşlar nasıl oldu? Burası bir, bir yanaş, bir yanaş. Gel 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 gel. Arkadaşlar içine bakın, bakın nasıl. Görüyorsunuz. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda durumumuz hazır. Peki ısırmayı nasıl ısıracağız arkadaşlar? Isırmayı nasıl ısıracağız? Şöyle arkadaşlar bakın.
Ee, gel.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.